Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta parkur oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu koca parkuru oynayacağız. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir parkur. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız, yani parkurun 3. videosunu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu kanala. Daha çok gelmesi için. Şimdi hazırsanız başlayalım. Galiba buradan başlıyoruz, renkli renkli. Bayağı var arkadaşlar. Bunu bir videoda yapamayacağız. Zaten yapmayacağız. <laughs> Şimdi buraları böyle bir geçelim. Yalnız doğru yanlış değil, değil mi bu? Bazılar düşürüyor ya arkadaşlar. Şimdi buradan şunların üstünden atlayacağız. Böyle böyle geçeceğiz işte. Şimdi şuradan şuraya, şuradan, ay bir dakika. Şuradan şuraya, şuradan da şuraya atlarsak tamam. Bunlar ne? Şu beyazlara değmeyeceğiz herhalde. Burayı da geçtik. Arkadaşlar bu arada ben bu parkuru hiç oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. Sadece sizle deneyeyim diye oynayayım dedim. Baya büyük bir... Aa bu arada bir dakika. Arkadaşlar bakın ay var şurada. Aşağıda. Şuradan atla ya direkt. Ne uğraşıyorsun? Şuradan bu arada aşağıda gerçekten de ay var. Yukarıda da güneş var o zaman. Bu nasıl bir harita lan? Ay bir dakika, yanlış yere tıkladım. Burada bir şeyler yazıyor arkadaşlar ama net okunmuyor. Bakın. Karma karışık bir şey. Buradan gidelim. Beyazlara değmeyeceğiz herhalde. Hayır dedik. İlk ölüşümüz arkadaşlar. Şu ana dek ilk ölüşümüz. Bakın oradan başladık. Bir kere öldük. Şimdi buradan. Ay kasma oldu değil mi arkadaşlar? Sanki bir kas. Bu arada ben böyle bu tür oyunları seviyorum arkadaşlar. Roblox'ta parkur ya üf diyemedim işte. Parkur. Aa teşekkürler gösterdiğin için. Yoksa sarıdan gidiciydim. Seviyorum arkadaşlar bu arada bu tür parkurları. Roblox'ta. Hatta sadece Roblox değil başka oyun da çekebilirim. Ama siz isterseniz hangi oyun çekeyim arkadaşlar? Bir sonrakine. Ama Brawl Stars falan değil. Farklı oyun da diyebilirsiniz. Yani hiç çekmediğimiz oyun, korku oyunu çekebilirim. Eğlenceli bir tane komik oyun çekebilirim. Belki bulmaca oyunu çekebilirim arkadaşlar. Bulmaca kesin çekerim. Ama tabii siz isterseniz çekerim. İstemezseniz çekmem. Bu arada bu ne biçim parkur ya? Yalnız bayağı bir geldik. Onu söyleyeyim.
Şuradan şöyle. Ne güzelmiş ya. Bak ben bu parkuru sevdim. Vay. Gene kasma oldu orada. Burada tamam. Şuradan. Yalnız şu ana dek bir kere öldük ha. Şuradan geldik, bir kere ölebildik. O kadar yolda. Hayır ya. Oradan deneyeyim dedim arkadaşlar, belki olur diye. Ama olmadı. Ama kasma oluyor bak arada bir. Ondan dolayı öldüm. Şu ince yerleri de geçelim. Uuu diye ses geldi arkadaşlar. Ya gene kastı bak. Gene öyle diyor. Dur ya, ben şu sesi açayım. Ayarlar. Sese bakın. Bu olsun. Ölünce öyle bir ses verecek herhalde. Hayır, gene kastı. Ama olsun, şimdi düzeldi. Bu arada hızlıca geçiverdik. Onu söyleyeyim. Harika. Evet, buradayız şimdi. Buralar da kolay bir şekilde geçeriz. Nasıl la? Orada nasıl değdim ya ben? Burayı da geçtik. Pembe yerdeyiz. Pembe, mor. Ya nasıl değebilirim arkadaşlar? Hayır. Burayı da geçtik. Harika gitmiyor muyum arkadaşlar? Kaç kere öldüm ben ya? Unuttum. En son 2'ydi. Şimdi 5 olmuştur. Ama gerçekten de iyi oynuyoruz ya parkuru. Ben sevdim. Şimdi burada kareli bloklar var. Oradan da atlayalım. Kolay ya. Kolay dedim, düştüm ya. Şu ağzımı açtım gene. Yes. Burayı da geçelim.
Bu ne lan? Ciddi ciddi buradan mı geçmeye çalışacağım? Aa, kolaymış aslında. Aa, ne bileyim, bir garip bir parkurdu. Cidden garip garip parkurlar var. Baksanıza şekilli. Şimdi buradan, yani bu parkur mu cidden? Sadece buradan yürüyerek geçiyorsun. Ha, bunlar parkur işte. Baksanıza çok değişik değil mi? Arkadaşlar gerçekten bu kanala abone olmayı unutmayın. Siz yoruma yazabilirsiniz hangi oyunu çektiğimi. Yani ne çekeyim? Onu siz yoruma yazabilirsiniz. Gene kasma oldu. Tabi siz isteyin. Mesela Minecraft çek dediniz. Minecraft çekerim. Zaten arkadaşlar Minecraft'ta neler var serisi vardı ya. O uzun zamandır çekmiyorum gerçekten. Yani dördüncüsü gelmiyor. Gerçekten ama onlar da çok izlendi arkadaşlar. Bayağı sevdiğinizi biliyorum ben de. En fazla 100 görüntüleme falan vardı sanırsam. Şuradan şuraya atlayalım. Bu taraftayız. Tamam. Bu arada bayağı bir... Bunlar ne la? Tamam, buraya da atladık. Buraya da geçtik. Oo. Yalnız burası çok sıkıntı bir şey. Kolunuz çarptığı an ölüyorsunuz. Hayda, ben bunu nasıl geçeceğim? Yalnız bayağı bir... Ne ya, niye hızlı gittim orada? Abi duvara değince ölmüyormuşuz. Ben sabahtan beri değmemek için. Of, ne biçim parkur bunlar ya? Gerçekten saçma sapan parkurlar var ya. Baksanıza bu ne şimdi? Aa. Evet, devam ediyoruz buradan. Burası böyleymiş. Orası açık olduğunu bilmiyordum bu arada. Spawn point şu beyaz olan.
Arkadaşlar, örümcek adam olma keyfisi. Bu ne? Hop. <laughs> Orada nasıl durdum ben? Hayır ya, bari oraya tutunaydın. Madem Spider-Man oluyorsun. Spider-Man ol bari. Aa, ona değmeyecek miydik? O zaman şuradan atlayacağız. Evet, burayı da geçtiğimize göre bu tarafta. Baksanıza. Nasıl bir parkursa. Ya kasma bari, kasma. Kasma da adam akıllı oynayak. Bayağı kolay ya parkurlar. Yalnız ama bayağı da uzun ya. Nereden geldik nereye? Ya of, oralar unuttum. Tamam. Şimdi üçgenli falan karışık bir yerdeyiz. Yalnız şu niye oynamıyor? Şu AFK herhalde. Kafam çarptı ya. Öyle atlamayacağız mı anlamadım ki. Lan! Ya havada. Neye tıkladım ben ya? Skip stage diyor. Ona tıkladım herhalde. Ye, yalnız. Rastgele zıpladım, oraya denk geldim. Ya hayır, ölme. Ha tamam, spawn point varmış, korktum bir an. Orası zordu bak, üçgenli bir yer. Şimdi buradayız. Burayı da geçtik. Ya nasıl dokundum ben ona? Oha, hangisine dokunacak şimdi? Tamam, kahverengiye dokunacağız arkadaşlar. Niye bir kez de doğru olmuyor benim dediklerim ya? Hayır ya. Çok zıpladım bu sefer de. Evet, acaba şu an neye dokunuyorum ben belli değil. Hiçbir şeye dokunmadan havada uçuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oha, <laughs> nasıl geçtim lan buraya? Ben ölürüz zannettiydim. Ölürüz diye bir bırakayım dedim. Bu arada şunların içine mi atlayacağız? Bu ne biçim parkur ya? Saçma sapan işler yapıyorsunuz. Oha la, geçilmiyor. Ha tamam. Oradan oraya atlayacak mıyım cidden? Nasıl bir parkur la bu? Anlamadım. Şunun üstüne mi çıkacağız? Ya evet ya, bunun üstüne çıkacakmışız. Ben de diyorum içeriden mi atlayacağız? İçine gidip mi atlayacağız? Anlamadım ki. Şimdi buradan çıkacağız arkadaşlar. Bak. Orada aslında değmemiştim. Aa bak, bunu değdim, tamam. Bunu değdiğimi kabul ediyorum. Tamam, şu spawn point'i alalım.
Tamam, burayı da geçtik. Burası şuradan ben geçerim. Aa, 3 yol var. O zaman ben şu aşağıdan gitmeyi deneyeceğim. Biz de aşağıdan gideriz. Burayı da geçtik. Burası kolaymış. Ne saçma sapan parkurlar var ya. Değil mi arkadaşlar? Ya hayır, düştüm gene. Uuu diyor. Bir dakika. Biraz değişiklik olsun dedim. Hayda, bu ne biçim parkur la? Aa, aslında güzel bir parkura benziyor da. Bu ne? El mi bu? Yalnız el değil bence, çünkü 4 parmak var burada. Bir parmak eksik. Yalnız iyi gittim. Allah, dur dur dur. Dur, tamam tamam tamam, düzel. Aferin. Şimdi ya kasıyor arada bir. Korkuyorum ölüyorum diye. Kaç kere öldüm acaba? 20 kere var mıdır arkadaşlar? Siz sayarsınız aslında, ben unuttum. Videoyu izlersiniz. Kaç kere öldüğümü sayarsınız. Yoruma yazın siz. Kaç kere öldüğümü. Ha, en sevdiklerime geldik arkadaşlar. Şimdi burada bir hile var arkadaşlar. Bunu size öğreteyim. Yalnız şimdi doğru kapıyı mesela bulamıyorsunuz ya. Nasıl bulacağınızı göstereyim. Şöyle yaptığınız zaman dur. Şöyle yaptığınız zaman bir dakika. Mesela bakın, buradan mı geçeceğiz? Ha yok, tamam. Diğerinden geçecekmişiz. Bakın arkadaşlar, hilesi şöyle. Şu an şöyle baktığınız zaman buraya geçmiyor ama şuraya baktığınız zaman bunun içinden geçebiliyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü hile? Kafası karışan kim? Acaba kimin kafası karıştı, ben merak ediyorum. Burayı da geçtik.
Tamam, bu da tamam. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hilesi böyleydi. Hepsini doğru bildim. Şimdi şuradan da zıplayalım. Yalnız çok güzel yerlere geldik ha. Baksana. Aa, bitireceğim mi lan parkuru? Koskoca parkuru. Bitirirsem helal olsun bana. Yok arkadaşlar, hepsini oynayamam ben ya. Bence burada bir yerde bitireyim videoyu. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu bölüm de bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Bu arada bu ölme de sayılıyor ha. Yoruma kaç kere öldüğümü yazın. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın.